Of Esra. Bak var ya, bu açıdan fena çıkıyor ha.
Ya.
He.
Çekiyor.
He, resim çekiyorum ama dur şuraya gel, şurada bir poz ver bakayım şöyle.
Ama ayaklarımı çekme.
Tamam dur.
Şunu falan çek şöyle.
Tamam işte ha öyle dur. Tamam. Bak gel şu köşeye.
Nereye?
Bak şuraya gel. Şuraya gel. Arkanı dön. Arkanı dön. Eve doğru. Böyle ellerini yukarı kaldır. Hayır hayır hayır. Şöyle ya sağa sola aç. Sağa sola aç. Yukarı doğru, yukarı doğru. Yukarı doğru sağa sola. Kız sağa sola ha. Öyle. Ha bak şimdi buradan aşağıdan alacağım ben seni, tamam mı? Bak şu tarafa sola doğru bak. Ha. Ha öyle bak, tamam mı? Hadi bakalım.
Senin var ya ben.
Sen beni atarsın değil mi?
Ya manyak mısın ya?